Herkese selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Jungle'da Vi oynayacak.
Orta kule saldırı altında.
Vi'yi tanıtacak, elimizden geldiği kadar anlatacak onu.
Üst kule saldırı altında.
Abi bir çarp atayım hemen gideyim yukarı. Aslında yukarıda diyorum, red'e gideyim. Karşı takımdaki jungle kimdi? Master'dı. Master o mavi kesene kadar canı çıkar. Ben hemen buradan bir red'ini çalayım. Red'ini çalayım dedim, adamı kestim az daha lan. Adam abi red kesiymiş. Adamın redini çalayım dedim, adamı kesiydim az daha. Neyse gideyim abi aşağı ortaya. Ortadaki adamı keselim. Biraz vuralım ha.
İlk kan döküldü. Bir rakibi katlettin.
Abi ilk kanı da aldık damardan. Ha burada var mı bir şey la? Kimse yok mu abi? Master da buralara bir yere dur ha. Dur abiye bir totem bırakayım. Ciddi mağaradan kuşları mı keseyim yoksa kuşları, ha bunu keseyim, ha bunu, ha bu çıktı iyi oldu. Master'ı kesmem lazım. Master piyasada yok ya. Master'ı keseyim, jungle'da düşüreyim onu bir adım geriye.
Üst kule saldırı altında.
Muskule saldırı alındı. Hero'nun pasifini diyelim. Hero'nun pasifi gördüğünüz gibi böyle 3. vuruşta zırhını, can değerini düşürüyor. Bayağı bir hasar atay. O yüzden seri vurmanız lazım ve tank çıkmanız lazım ki
Orta kule saldırı altında.
adamlara hasar atabilirsiniz. Ha bunu çarpıma atayım seri. 15 saniye sonra gelir o. Ben daha Master'ın mavisini alacağım şimdi. Aha tamam, bunu alayım. Ultim de geleydi iyiydi ya. Master daldı mı? Dalsın, güzel. Arkasından gireceğim. Q'lan gireceğim. Skill'lerinden de bahsedeyim size. Skill'leri ha böyle geriliyorsunuz. Orada bir ultimi atayım ha ki elsun.
Bir rakibi katlettin.
Hiç uğraşmaya gerek yok. Adamın hem ormanını donuyoruz. Ha bak ha burada beleş var. Dal kuzen dal vur.
Rakip katledildi.
Helal. Güzel. Bunu da kestik. Güzel. Ha böyle tik atalım. Mide mi gidelim şimdi? Mide gidelim. Ha da keselim. Ha böyle.
Orta kule saldırı altında.
Şeyden bahsedeyim size. Pasifi dediğim gibi 3 kere vurduğumuz zaman adamları zayıf duruma düşürüyoruz. Ondan sonra ha bu X skill'i ha böyle geriliyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz. Süresi bak saniyesi. Saniyesi dolduğu zaman da ileri doğru kayma iptal oluyor. O yüzden o saniye dolmadan kaymanız lazım. Eğer kaymazsanız dediğim gibi iptal oluyor. Ha bu orta skill'i ise bize kalkan veriyor. Bastığımız zaman kalkan veriyor. Ha bu üçüncü skill'i ise ayak yumruk atan skill'i ise böyle ileriye doğru hasar ataya, yumruk atay. O yumruk sayesinde de bayağı bir hasar vuruyorsunuz. Genel hasar vuruyor. Ama çarp atmadım çünkü. Ha bunu alacağım, şeye gideceğim. Ha bak bak.
Oğlum sen hayırdır lan? Erkek. Gel lan buraya. Ya senle mi uğraşacağım arkadaş?
Seriye bağladın.
Ha bu bana vuruyor. Çarpattım ha.
Rakip katledildi.
Kesin onu aynen güzel. Jerry.
Geri çekil. Ejder ortaya çıktı.
Ejder de ortaya çıktı.
Üst kule saldırı altında.
Ben bir bas atacağım.
Başla.
Adam kaçtı ya. Neyse ultisini aldık güzel. Ultisi de az önce gördüğünüz gibi tekli hedefe saldırıyor. Adama attığınız zaman adamı yukarı kaldırıyor, indiriyor.
Üst kule saldırı altında.
İndirirken de hasar vuruyor. Ultisi birebir şahıslara atacaksınız.
Üst kule saldırı altında.
Öncelikle nişancılar zaten hedefimiz. Üst kuleye de vurdular bayağı. Bu ejdere canım ile acaba? Ejder de alev ejderi.
Ejder'e saldır.
Alevi kesersek güzel. Hem şeylerimiz artar hem böyle bir totem bırakayım. Ejder'e bir saldırın ya.
Toplan.
Çarpım 680 vuruyor. 680 vururuz ya. Çarp atarız.
Takımın ejderi katletti. Aman vermiyorsun.
Bunu kestik. Buna kim ulti atmış? Bu Lulu'yu keselim. Ama bir çarp atayım.
Katledildi.
Vurun la buraya vurun.
Son nefesini verdi.
Ha bunların canına bak. Hanın canına bak.
Rakip ikiledi.
Hele lan adam onu patlattı kurtardı ya.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Yoksa iyi cidiydik el miydik ya. Şundan atıp kaçabilirdik da. Dedim takımı yalavuz bırakmayayım. Oraya çatışmaya girdik. İtemlerini de göstereyim size hazır eli için. İlk üçlü çıkarım. Sonra strike çıkarız. Ondan sonra tank build'li çıkarız zaten. Dur bunu da alayım da ne kadar can o kadar iyi. Ejderi aldık zaten. Önemli olanı. Ha bunda bu çıkıyorum. Bu. Böyle devam. Ruh gömleği. Randium. Devam. Full tanka yönelik. İlk itemimiz tabii ki bir saldırı olarak.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Vadinin alametini de alayım ben şimdi. Bu alamete saldıran var mı?
Vadinin alametine saldır.
Celin abi alameti de bu alamete de arkadan vurun ki daha fazla hasar atayım.
Rakip katledildi.
Mesela Jetson abi arkasına arkasından arkasından vurun. Sürekli yer değiştirin. Yer değiştirin ki adamın alametine hasar atayım. Hadi lan oradan.
Takımın vadinin alametini katletti.
Sağ vereceğim. Ha bunu alayım. Bana mavi lazım oluyor. Görüyorsunuz bayağı lazım oluyor.
Orta kule saldırı altında.
Adamın alametini aldık. Heh, tamam, bunu da alalım. Direkt ultiyi attığımız zaman
Bir rakibi katlettin.
adamı çarparım. Bak adama çarp attım, çarptım onu. Geliyorum aşağı, saldır kuzen.
İlk kule yerle bir başla.
İlk kuleyi de aldık. Güzel. Oğlum sen burada ne bası atıyorsun?
Bir rakibi katlettin.
Burada ne basesi? Burada base mi atılır?
Takımından biri katledildi.
Bu da bekliyor ya. Bu alameti de salalım ha buraya. Hemen kuleyi de alalım. Düşürelim oyunu. Hadi bakayım gel buraya. Bak basılı tuttuk. Bırakmazsak direkt iptal oluyor. O yüzden. Ne bu kuleyi de.
Üst kule saldırı altında.
La vurma bana. Ne vurdu böyle ya?
Rakip seriye bağladı. Kule yıkıldı.
Gidelim mid kulesini de alalım. Mid kulesini de alalım. Azıcık yukarıda bayağı TF'ler dönüyor ya. Bizim takım yukarıda fidlemeye başlamış bile. Ha bunu bir alayım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geri çıkın geri.
Geri çekil. Üst kule saldırı altında.
Üst kulede sıkıntılar oldu. Biz takıma yetişemiyoruz. Bir aşağı bir yukarı. Ha bunu da alayım. Al onu sen. Dur ben alayım onu. Bağ lazım idi. Gideyim abi sıtırağa çıkayım geleyim. Adamları taşımamız lazım. Karşı Kenan 3'e 0 ciddi. Kenan kasmış. Ayakkabıyı Merkür alıyoruz. Hızlı koşabilmek için. Yok pardon, büyü direnci Merkür. Büyü direnci miydi ya? Hacı karşı takım sıkıntı çıkartıyor bize ya. Buraya gelin saldırın bakayım.
Başla.
Geldim şimdi geldim. Geldim.
Katledildi. Seriye bağladı.
Seriye gel dur dur anda yakalayacağım.
Buraya kadar.
Hani nerede master? Yakalayın onu.
Rakip katledildi.
Tamam sakin olun.
Aman vermiyorsun.
Aman maman vermiyorum. Zaten bu işte bizim işimiz. Aman vermeme, adamları tekleme bizim işimiz. Hero basit hero. Tank herosu biraz da. Ormanda iyi ciddi bu. Öyle soloda biraz zor gider. Oynanılmaz. Sarmaz yani.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ha, oynanır mı? Oyna. Fark eden bir şey olmaz ama dediğim gibi bu hero orman herosu. Gördüğünüz gibi böyle ormanı seri seri dönüyor.
Ejder ortaya çıktı.
Ejder de ortaya çıktı. Acaba Ejder'e bir yardım edin ba. Ejder'i bir alalım. Ondan sonra oyunu bitirelim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Takımda tek sıkıntı Kenan var. Kenan'ı da halledersek bizim takım bu işi halleder. Oraya bir totem bırakayım. Kenan sıkıntı. Buraya bir toplan.
Geliyor. Başla.
Ne bak. Bağ vurayım. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. O benim hakkım.
Gel başkan gel.
Seriye bağladı.
Sen ne oldu? Ulti atamadın mı sağ he?
Aman vermiyor.
Ulti mi atamadı sağ? Ulti mi atamadı ile sağ? Ula sağ ulti mi atamayla?
Ezip geçiyorsun.
Sağ ulti atamayla da sen kaçay mısın? Ha buraya bir canın abi yardım edin ya. Bu beni keser burada ya. Ha böyle biraz kalkan basayım.
Nashor ortaya çıktı.
Bayramda çıktı piyasaya. Ha buraya bunu keselim. Lan bu ne ya la, hemen seri sur verdiler ya. Dediğim gibi direkt oyunu aldık, adamlar hiç uğraşmadı bile. Dediler ki bu V tutulmaz daha bu saatten sonra. Tutamadılar beni, oyunu da aldık. Seri win yaptık. Zaten geçmişimizde seriydi. Bu 5 girince kazanıyorsunuz. Takım da iyi oynadı. Bir kere öldük. İyi oyun oldu. Seri oyun oldu. Oyunumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerin için sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Ha böyle de geçmişi göstereyim size. Geçmişte zafer, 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 MVP, MVP yapmış.